Cilt göz kırpıyor.
Patates kızartması saklambaç oynuyor.
Ya bunu ben nasıl çizeyim ya?
<chuckles> O muhteşem çizim senin mi abi?
<chuckles> Ben bunu farklı bir yorum getirmiştim ya.
Uzatan bir patates çizeceğim.
Abi bunu çizemez ya. Da Vinci'yi çıkarsam mezarından çizemez ya bunu.
Ben Emre abiden mi Type-C'den mi ne almıştım çizimi? Demiştim düz patates kızartması demiştim.
Ne?
Ya ben şimdi tavayı çizdim, tamam mı?
Saklambaç nerede?
İşte bak şurada ortada bir engel var. Bununla bu oynuyorlar.
Nasıl ya abi? <laughs>
Abi yazıyla ana
Ya ne yapayım abi? Bunu nasıl çizeyim ben ya?
Ocağı çizmeye uğraşaydın.
Tavadaki patates kızartması.
Ocağı çizmeye uğraşacağına patates çizseydin.
abi yazıyla
Abi sen dua et bana denk geldi, patates kızartması olduğunu anladım. <chuckles>
yazıyla <chuckles> kenarında şey yapsaydın, kenarında yazıyla belirtseydin daha anlaşılır olurdu.
Of ya. Saklambaç oynuyorlar mı yazsaydım? O iyi. Hanımın daha güzel çizmiş.
Ha, bana bu denk gelmişti.
Daha güzel çizmiş bu arada kız.
Patates kızartması.
Çok iyi. Aa, soba yazılabilirdi.
Oo.
Oy.
O sponsorluk gibi oldu.
McDonald's patates kızartması.
Reklam.
Lan yapmayın.
Oo, bu da güzel olmuş.
<laughs> O çizimlere bak ya.
Sona doğru en azından.